Merhabalar sevgili arkadaşım. 6. ünitemiz tiyatro adını taşıyor. Tiyatro ünitesinde artık 9. sınıfta öğrendiğimiz tiyatronun geçmişi, tiyatro nereden doğmuştur, tiyatronun özellikleri nelerdir, modern tiyatronun türleri nelerdir, dram, trajedi, komedi gibi türler nelerdir bilgisinden sonra 10. sınıfta geleneksel Türk tiyatrosu konusuna başlıyoruz. Geleneksel Türk tiyatrosu Karagöz, orta oyunu, meddah, kukla, köy seyirlik oyunları gibi alt başlıklara ayrılıyor. Bu alt başlıkların her birisiyle sorular gelecek karşına ve modern Türk tiyatrosunu da görmeye başlayacağız. Aynı zamanda tiyatro türünün dünya edebiyatındaki kimi temsilcilerinden de sorular karşına gelebilmekte bu üniteye dair. O yüzden bunları öğrenmişsindir diye ümit ediyorum. Burada konuyla alakalı, edebiyat konusuyla alakalı bu 3 alt başlıktan bahsetmişken bir de 5. ünitede de başladığımız cümle çeşitleri konusu var. Cümle çeşitleri başlı başına bir konu olarak, dil bilgisi konusu olarak geliyor. Ayrıntılı da bir konu. O yüzden gerek tiyatro konusu, gerekse cümle çeşitleri konusunu mutlaka yazarak çalışmış olman gerekiyor. Tiyatronun geçmişinden günümüze kadarki olan ilişkisini kurabilmek adına bu ünitemiz bizim için önemli bir ünite. Aynı zamanda üniversite sınavında tiyatroya dair son yıllarda özellikle geleneksel Türk tiyatrosuna dair sorular gelmektedir. Sınav açısından baktığımızda da, yani genel kültür anlamında katkısı elbette var ama sınav açısından baktığımızda da soru potansiyeli yüksek bir konudur. O yüzden önemlidir. Mutlaka yazarak çalışmamız gerekiyor. Eğer 9. sınıf konularını unuttuysan ya da 10. sınıf konusunu tam anlamadıysan bir de vafeğitim.com adresinden oradaki tiyatro ünitesini dinleyerek bunu deneyebilirsin. Bir de buradan öğrenmeyi denemeni tavsiye ediyorum. Soru çözümlerini yaptıktan sonra çözemediğin her bir soruda öğretmene ihtiyacı olmadığını, her zaman öğretmenini göremediğini düşündüğümüz için senin için bütün sorularımızın çözümünü yaptık. VAF video uygulamasından bu soruların her bir sorunun çözümünü dinleyebilirsin. Orada kendi sesimden senin için bu soruyu özel olarak çözdüğümü göreceksin. Bir de yapamadığın, anlamadığın her konuda soru çözümlerini mutlaka dinlemeni tavsiye ediyorum. Tiyatro ünitesinde sana başarılar diliyorum.